Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi yedi Kasım Çarşamba günü Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, Şanlıurfa'da bizleri bekleyen dokuz koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Tabi bu arada İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz bilginize. İstanbul'da sekiz koşu var. Dörtlü ve üçlü ganyan tahminimizi de verdik ki dörtlü ganyan ilk ayağında, yani e, ilk koşuda aynı zamanda bizim e, safkanımız ille de sürmeli de start almakta. Tabi orada bir takım e, bizi zorlayacak atlar da var. Onlarla ilgili detayları da konuştuk. E, dördüncü koşuyu İstanbul'da bir tek olarak geçtik. O yüzden dörtlü ve üçlü ganyandaki tekiniz dördüncü koşuda diyebilirim. Altılı ganyanda bir banko bir alternatif tek planlamamızı da verdik İstanbul için. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım veya teşekkürler üzerinden destek verelim. Bunlar zorunlu değildir biliyorsunuz. Ee, biz kimseye ayrım yapmıyoruz, kimseden at saklamıyoruz. Bütün ne öneriyorsak bu videolarda var. Ancak bize destek olmak isteyenler varsa bu şekilde desteklerinizi gösterebilirsiniz. beşi çeyrek geçe ilk yarış Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada on bir adet safkan var. Bizim favori gördüğümüz isim bir numara Asi, e, Aslıkan Kızı'dır arkadaşlar. E, yirmi altı günlük bir arasıyla ben toparladığını düşünüyorum. Son yarışını yok sayıyorum ben burada atın. Öyle söyleyeyim. Grup da müsait, bence şansı yüksek. O yüzden ilk, ilk at olarak değerlendirdim. Sonra Hasan Altundağ idaresinde ilk startında Erik Beli üç numaraya dikkat diyorum. Bu at burada iyi koşmasını beklediğim bir isim. E, altı numara İzelzade kumda tekrar bir şans verilmesi lazım. Bence Yunus Çelikbaş'la birlikte yazın diye öneririm size burada. E, bu üç atlı oyun yeterli olabilecek türde bir oyundur. yüz dokuz gün arayla gelen bir safkan dört numara Güven Kız. Alter, e, burada e, oyunumuza geniş kupon için yazabiliriz. E, Aziz Akdemir biniyor. dört numara Güven Kız bir tane ikincilik elde etmiş bir isim. Dördüncü at olarak e, geniş kupon için ilave edilebilir. E, bunun dışında başka bir at gerek var mı? Bana sorarsanız yok arkadaşlar. O yüzden geçiyorum ikinci koşuya. altıya çeyrek kala koşulacak bu koşu şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı dokuz safkan start almakta. Evet, favorimiz burada üç yarıştır kazanan İsa Katar'la Quiet River olmuştur. Yani Quiet River'ı burada favori yapan unsur e, atın performansı çok net yani. Bu bir otuz altı kırk yedisi tahmin ediyorsunuzdur ki e, yani e, burada şimdi göstereyim zaten anlayacaksınız. E, bakın atın performansı bu şekilde geliyor ve son yarışta bir otuz altı kırk yedilik bir dereceyle yarışı kazanıyor. on dört handikap dişi bir yarışta. Yani daha iyi derece zaten yapabilir. Bunda ben bir sıkıntı görmüyorum ama atın zaten üç yarışlık performansı bizim için yeterli unsurlar, e, doneler sunuyor diyebilirim. Tabii rakipler var. Onlara değineceğiz şimdi. Yani bu atı üç yarıştır kazanıyor diye tek geçecek halimiz yok. iki numara Prenses Beyza bir otuz bir elli yedi derece görmüş bir at. E, Bundan da bağımsız olarak kırk altı günlük güzel bir arası var. Daha evvel e, tabelaları olan bir safkan Yunus Çelikbaş biniyor. Ve bir de Ferit Yardımcı'nın bineceği safkan Skydive üç numara. Burada dikkatimizi çeken bir diğer safkandır. on altı gün evvel ikinci oldu. Bir önceki yarışını kazandı. Abdullah Çankaya ile bir numara Zana bir. O da bir hafta evvel kazandı ve bir yirmi dokuz yetmiş yedi bir derece yazıyor. O dereceyi de pistini gösterelim şöyle. Antalya derecesi. O yüzden yani birazcık tabii ki farklılık olması normal. Hani orada Bu at çok hızlı gidiyor diye düşünmeyin. E, bir yirmi dokuz sıfır altı gören mesela bir Bursa derecesi olan Mayreviri var. Hani bu dereceler yanıltıcı, onu belirtmek istedim. Ama buna rağmen Zanabir'i öneriyoruz. Çünkü bir hafta evvel kazandığı yarıştan ötürü. E, sıralama altı ile başladık. Sonra iki, sonra üç, sonra bir şeklinde en fazla dört at olacak biçimde ayarladık arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldim. altı buçukta şart beş dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak. Ee, burada uzun arayla gelen bir Gaye Can var. Tabii ki onu değerlendireceğiz, edeceğiz. Bunun dışında e, Muş Fırtınası ile başlayalım. Favorimizdir. E, Ferit Yardımcı'nın bineceği Safkan dokuz gün evvel kazandı. Burada favorimiz e, kazanmış olması favori olmasına sebep oldu anlayacağınız üzere. on dört gün evvel kazanan bir isim ikinci at olarak değerlendiriyoruz. Prenses Dilara beş numara tercihlerimi aldım. Abdullah Çankaya ile bir numara Invincible e, bir hafta evvel ikincilik elde eden bir safkan. Burada tercihlerimde yine yer veriyorum. E, tabii bu üç at küçük kupon olur. Yani iki beş bir yeterli olabilir. Geniş kupon için kalitesine istinaden dört numara Gaye Can yazılmalı. E, başka bir ata gerek var mı? Bence bir tek Aziz Ağa olur. Hani o da kırk iki günlük güzel bir arası var. Sağlam bir arayla geliyor. Bir fark yaratabilir. O yüzden bir iki üç dört beş geniş kupondur. Küçük kupon iki beş bir olmuştur. iki beş bir, üç ve dört ilave. Gelelim dördüncü koşuya saat yedide e, şart dört dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Burada on adet safkan izleyeceğiz. İkinci altılı başlangıç ayağı aynı zamanda burası. Arkadaşlar favori gördüğümüz isim bu koşuda e, yirmi üç gün evvel kazanan bir safkan Mehmet Şankir ile birlikte Miss Joy üç numara ki biz o yarışta da zaten tek olarak vermiştik. Net hatırlıyorum bunu. E, tek olarak verdik. E, burada arkadaşlar tabii Miss Joy yine kazanabilir. Bu yüzden favori ama rakipler var. Ee, bilhassa rakipler baktığımızda Mehmet Doğan'la birlikte Arya Lina yedi numara iki yarıştır kazanan bir isim. Ee, bir yarış kazanıp bir yarış ikinci olan bir safkan var. Ee, Patria o Muerte on numara Ferit Yardımcı ile birlikte değerlendirmeye alıyorum. Bu üç at yeterli diye düşünüyorum. Ee, Melis Hanım iki numaraya şans verilebilir. Ee, bir de arkadaşlar burada Sayan Fırtınası e, altı numaraya şans verilebilir. Ama bunlar tabii zorunlu değil. Ya bu iki at artık geniş kupon ve e, ben açıkçası ilk verdiğim üç atın gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum. üç attan birisinin yani. O yüzden üç, yedi, on yeterlidir. İlla at yazacağım diyorsanız o zaman e, iki numara ve altı numarayı da ekleyebilirsiniz. Yoksa burada üç atla bırakmanız gayet normal. Gelelim beşinci koşuya saat yedi buçukta Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunmakta. Bu on iki at içerisinde favori gördüğümüz isim Yunus Çelikbaş'la birlikte dört numara Ela Kız'dır. E, peşi sıra sekiz numara Hacerova'ya şans tanıyacağım. iki at da tabelalarıyla zaten dikkat çekiyor biliyorsunuz. Ee, daha sonra ilk kez kuma çıkacak İsa Katar'la Larissa on numaraya şans veriyorum. Güveniyorum da kumda daha farklı koşacaktır diye düşünüyorum.
E, geriye kalan isimlerde açıkçası çok da fazla bir e, ihtimali olan safkan bulunmuyor. Yani buradan sonrasında daha fazla at yazmaya bence hiç gerek yok. E, tuttuğunuz at varsa yazın. Yoksa yazmasanız da olur. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Belki bir Elif'in Hayatı beş numara olabilir. Son yarış dördüncülüğüne istinaden bir şans tanınabilir. Aksi takdirde burayı e, burada dört numara, sekiz numara ve on numara olacak şekilde üç atta da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Altıncı koşu on beş handikap iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Buraya kadar hiçbir atı biliyorsunuz ki bir tek olarak bırakmadık. Eğer tabii ki böyle çok güvendiğiniz bir at varsa tek geçebilirsiniz. Bundan önceki koşular için söylüyorum. Ama e, biz öyle bir e, karar vermedik arkadaşlar. Burada bir tek geçeceğiz. Size bir idmanları e, göstermek istiyorum öncelikle tabii bir tek e, vereceğimizden ötürü. Arkadaşlar burada e, mesela Line of Lions'ın idmanı e, görüyorsunuz bin iki yüz, e, yani burada yanlış e, girilmiş de olabilir tabii bu arada, onu belirteyim, yani şu bin iki yüz kısmı bir elli iki, çünkü iki yüz metreyi elli iki saniyede gittiğini zaten e, düşünmüyorsunuzdur e, diye tahmin ediyorum. Yani bu mümkün değil yani haliyle. E, ama bini baz alalım. binin de on yapmış vaziyette bir idmanla geliyor. E, bunun dışında diğer idmanlarda baktığımızda öyle çok dikkat çeken bir şey var mı herhangi bir idmanda? Yok arkadaşlar. O zaman bizim yapacağımız şey burada tahminde güvendiğimiz atı tek bırakmak olacak. E, ben de burada arkadaşlar en güvendiğim ismi tek geçme kararı aldım. Dediğim gibi başka ayakta daha belki koşularda bir tekiniz varsa tuttuğunuz ettiğiniz atabilirsiniz. Ama biz burada bir ismi tek geçeceğiz. Onu da şöyle belirledim. Dedim ki yani idmanlarda farklı bir durum yok. O zaman biz genel kaliteye ve yapabileceklerine bakalım. Bir aylık arasıyla iki numara Polat Boy Yusuf Cengiz'le birlikte benim burada tekimdir. elli yedi buçuk kiloda koşuyor. Uygun bir durum. Ee, aşağıdaki atlar elli üç kilodalar. Hani arada sadece dört buçuk kilo var. Mesela Vahşi Bavikal için biraz daha zor bir durum olacak. Daha fazla kilo olacak arada çünkü altı kilo olacak. Ama Polat Boy bence bunun üstesinden gelir bir aylık da arasıyla. O yüzden iki numara Polat Boy burada benim banko tekim oldu. Dereceye takılmayın. Yani bu gerçekten e, hani bakın atın daha ya bu derecesi Adana'da hani daha e, Adana'da bile bundan daha iyisini yapabilir at. Hani onu da söyleyeyim. Şöyle bir açayım ben size Polat Boy'u bilmeyenler için. Herkes bilmek zorunda değil en nihayetinde. Atın yarış performansı bu şekilde arkadaşlar. E, baktığımızda e, bu yarışlarda ne dikkatimizi çekiyor? Son çimini saymazsak at genel olarak hep tabelada bulunmuş diyebiliriz. Bu bir tane kumda şurada, bir tane de ilk startında var, tabela dışı kaldı. Ama yani bir kısa vade altı dördüncüsü, şart beş ikincisi bir safkan. Burada baktığımızda e, şart üç, şart dört galibiyeti var e, bu safkanın.
Ben burada kazanması bekliyorum. O yüzden iki numarayı tek olarak bıraktım. yedinci koşu on dört handikap dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pist yarışı. Bir numara Akkor Ateş Hasan Altundağ ile öneriyorum. Son yarış dördüncü oldu. Yine son yarış tabela yapan bir isim, bir hafta evvel ikinci olan iki numara Alaca Topu'nu önereceğim. Son yarışlarda tabela dışında kalsa da Ferit Yardımcı ile üç numara Güven abiyi yine tavsiye edeceğim. sekiz gün evvel ikinci olan İsa Katar'la Kral Efe yedi numarayı tavsiye edeceğim size. bir iki üç yedi şeklinde dört atlı bir oyunla burayı geçiyorum. Fazla bir detay bulunmadığı için daha hızlı geçmiş olduk. sekizinci koşu saat dokuzda Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var arkadaşlar. Size favori göstereceğimiz ismi tahmin edebiliyorsunuzdur. üç yarıştır ikinci olan bir safkan. Ferit Yardımcı ile Hüma Kızım beş numara. Yani dokuz gün evvel ikinci oldu ve burada da açıkçası e, galibiyete çok yakın. Rakip var. Rakip olmasa tek bırakırdım. Gerçekten tek bırakırdım. O yüzden alternatif diyorum sadece size. Hani banko değil, alternatif tek. Ee, ve burada beş numara Hüma Kızım. Rakip olarak gördüğüm isim on bir numara Yeşil Asma'dır. Ee, son yarış altıncı kalsa da daha evvel ikincilikleri var peş peşe görüyorsunuz. O yüzden net bir şekilde rakip olarak denenmeli. Bir de buradan sonra artık bir cazip bir isim önereceğim size. Mir Berfini altı numara. E, bu attan da beklentim var. Bir sürpriz adına İsa Katar'la yazılabilir. E, beş numara alternatif tek. E, rakibi on bir numara. Sürpriz isteyenler de bir altı numarayı deneyebilirsiniz. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta on altı handikap üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz on dört adet safkan bulunmakta. Bu yarışta bizim favori gördüğümüz isim dokuz gün evvel kazanan iki numara Muşarraf'tır. Ardından Muşarraf'ın ardından burada bir numara Ak Yıldırımoğlu yazılmalı. üç numara Eldoret yazılmalı. dört numara Safkrom yazılmalı. beş numara Sound of Victory yazılmalı. Ve hatta ve hatta devam ediyorum arkadaşlar. on üç numara Armatore ve dokuz numara Baba Derviş. Çok kalabalık ama bir o kadar da zor bir yarış. İnanın burada yani kimin favori çıkacağını tahmin etmek çok zor. Ee, bir numara gelebilir, iki gelebilir, üç, dört, beş gelebilir. Hatta verdiğimiz işte diğer isimler ee, burada dokuz Baba Derviş ve on üç Armatore gelebilir. O yüzden ben burada net bir ayrım yapamıyorum. Size bu atların tamamını yazmanızı öneriyorum. yedi tane at yapar ki dışarıda bıraktığımız Foça Storm mesela gelse şaşırmam. Şahsen söylüyorum yani. sekiz numara Penaber gelse şaşırmam ama bir tercih yapmamız gerekiyor ve atları azaltmamız gerekiyor. Ben yedi ata kadar düşebildim. Alternatif tek biliyorsunuz var. Şimdi bu videoyu bitirirken hemen gösterelim tekrardan. Hüma kızım alternatif tek dedim değil mi? Risk alıp iki tek yapıp son ayakta yedi tane at yazabilirsiniz. Bu gayet normaldir. Bu bir seçenek olarak söz konusu. altıncı koşu iki numara Polat Boy'u tek verdik. Bu arada ilk altılıda bir alternatif tek söylemedim. Ee, yani zorlasak bir tek çıkar mıydı?
Yani gerçekten e, karışık yarışlar var biliyorsunuz ki, o yüzden çok da fazla ben e, tek yapmaya çalışmadım. Hani belki üç yarış kazandı diyeyim Quiet River'ı tek atılabilirdi ama e, burada Prenses Beyza var, Skydive var, Zanabir var. Yani zor bir yarış. O yüzden e, burayı da tek geçmek istemedim. Böyle bir program var arkadaşlar, bilginize. İstanbul tahmini yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.